Selam dostlar, yeniden merhabalar. Bugün geleneksel Türk tiyatrosuyla birlikteyiz. Çok pratik, çok hızlı bir video olacak. Ne öğrenmen gerekiyorsa her şey var. Ben başlıyorum dostum, sen de bana yetiş. Geleneksel Türk tiyatrosu. Derse başlamadan önce lütfen eğer abone değilsen, abone olursan bu emek hocanı çok mutlu edersin. Dersi beğenirsen de lütfen izledikten sonra like atmayı unutma dostum. Peki geleneksel Türk tiyatrosu, Emek hocam geleneksel Türk tiyatrosu nedir? Ben zaten senin tiyatronun ne olduğunu bildiğini biliyorum. Sen tiyatronun ne olduğunu biliyorsun. Türk tiyatrosu geleneksel olduğu zaman ne oluyor? Yani bir modern tiyatroyla geleneksel tiyatro arasında çok bir fark var mı? Çok bir fark var aslında. Neden? Çünkü bizde daha çok teknik yok. Yani daha çok böyle dekor yok. Ee, bizde daha çok doğaçlama var. Mesela senaryo yok. Sen şu an modern tiyatroyu boş ver. Geleneksel Türk tiyatrosunun ne olduğunu bil. Ben buradan soru bekliyorum. Buradan soru çıkma ihtimali yüksek. Hadi gel bakalım genel özellikler neymiş? Şimdi genel özellikleri. Geleneksel tiyatro yazılı bir metne dayanmaz. Yani irticalen, doğaçlama şekilde söylenir. Yani sen e, daha çok böyle pratik zekana güvenerek o sahneye çıkarsın. Kendi kişiliğine, yaratıcılığına güvenerek o sahneye çıkarsın. Yazılı bir senaryo metni yoktur. Veya e, belli bir konu vardır. O konu üstünden doğaçlama oynanıyordur. Bunlara dikkat et. Sözlü edebiyat ürünleri olarak kabul edilir. E zaten yazılı bir metin yoksa, doğaçlamaysa biz bunu sözlü kabul etsek daha mantıklı değil mi? Aynen öyle, ezberleme, aklında tut. Doğaçlamaya dayanan bu tiyatronun temel öğesi güldürüdür. Harika. Bizim insanın böyle düşünmesini, analiz etmesini istiyorsan işin içine birazcık böyle caziplik katman lazım. Birazcık onları güldürmen lazım değil mi dostum? Genellikle sahnesiz bir tiyatrodur. Şarkı, dans, söz oyunları ve taklit geleneksel Türk tiyatrosunun öğeleridir. Bak taklit. Bu taklit çoğu yerde karşına çıkacak. Şurayı unutma. Şarkı, dans, söz oyunları, taklit. Tamam. Ana unsur olarak güldürü ön plana çıkmakla birlikte ders ve öğüt verici bir yönü de vardır. Ben zaten sana az önce ne dedim? Bizim insanı düşündürmek istiyorsan, analiz etmesini istiyorsan e, işi ciddi bir şekilde değil de birazcık daha böyle mizansenle, mizahla, daha böyle e, onun hoşuna gidecek estetik bir şekilde vermen lazım. O zaman e, bizim insanın daha çok dikkatini çeker. Köy seyirlik oyunlarının kökeni ilkel inançlara kadar uzanır. Bakalım nasılmış? Türklerin Orta Asya'dan getirdikleri inançların izleri olduğu gibi Anadolu'da daha önce yaşamış olan toplulukların kültürlerinin de etkisi vardır. Köy seyirlik oyunlarında şöyle bir olay var. Ee, biz bu töreni yaparsak eğer köydeki halk mutlu olursa tabiat da mutlu olacak. Bu sene, yeni gelecek olan sene daha güzel geçecekmiş gibi bir inanış var. İşte tarla ektiysen tarla daha verimli olacak. İşte yağmur yağması gerekiyorsa yağmur tam zamanında yağacak. İşte köydeki bir genç delikanlıysan, artık bir yuva kurmak istiyorsan tam kendine göre çok seveceğin bir eş bulacaksın. Yani kısaca senin işin gücün yolunda ve rast gidecek. Neden? E çünkü psikolojik olarak kendini hazırlıyorsun. Sen mutlu oluyorsun. Bunu izlediğin zaman mutlu oluyorsun. E mutlu bir insan çevresinde mutlu etmez mi dostum? Evet. Aslında her şeyin bir mantıksal temeli var. E, Orta Asya'da mesela Bereket, tabiat. Tabiata o kadar bağımlıymış ki insanlar, ki köyde de böyledir. Köyde tabiat her şeydir. Tabiattaki işlerin yolunda ve rast gitsin diye belli ritüellere uyarsın. İşte bu inanç dediğimiz, ritüel dediğimiz şeyler böyle şeylerdir dostum. Bakalım geleneksel Türk tiyatroları neymiş? İlk işleyeceğimiz şey bir. Karagöz, iki. Orta oyunu, üç. Meddah, dört. Köy seyirlik oyunları. Sen Karagöz'ün ne olduğunu anladığın zaman orta oyununun da ne olduğunu çok iyi anlayacaksın. Çünkü orta oyunu Karagöz'ün bayağı işte kuklalar değil de ben artık sahneye çıkıyorum, canlı insanlar şeklinde oynuyorum. Hadi gel biz Karagöz'den başlayalım dostum. Öncelikle Karagöz. Sen Karagöz'le Hacivat'ın ne olduğunu biliyorsun. Hani bu Ramazan aylarında çocukların eğlenmesi için, çocukların annelerinin babalarının da çocuklarla beraber böyle bir yüzlerinin gülümsemesi için, tebessüm etmesi için yapılan şey vardır ya hani. Bak şuraya ben resmini koymuşum. Bu Hacivat, bu da Karagöz. Bu, bu Hacivat, bu da Karagöz. Değil mi? Genelde Karagöz'le Hacivat atışırlar. Çok komik bir diyalog geçer aralarında ve ne olur? İzleyiciler güler. E, rivayet odur ki derler ki Orhan Gazi zamanında Bursa Ulu Camii'nin yapımında e, Hacivat'la Karagöz gerçekten yaşamış iki tane insan, iki ustabaşı. Hatta Hacivat'ın adı Hacı İvaz'mış. Bunlar birbirleriyle o kadar böyle atışırlarmış, o kadar e, etraftaki insanları güldürürlermiş ki caminin inşaatı aksamaya başlamış. Orhan Gazi de bunları idam ettirmiş. Rivayet odur ki bir süre sonra insanlar o kadar mutsuz olmuş ki, çünkü Karagöz'le Hacivat'ı çok seviyorlarmış. Orhan Gazi de iyi niyetli saf iki insanı idam ettirdiği için büyük bir vicdan azabı çekmiş. E, yemeden içmeden kesilmiş. Orhan Gazi'nin yanında da Şeyh Küşteri dediğimiz bir adam var. Şeyh Küşteri sarığını çıkartmış, çarşaf gibi açmış o sarığını. Bir mum yakmış, mumun arkasında çarıklarını çıkartmış, Hacivat'la Karagöz gibi konuşturmuş, padişahı eğlendirmiş. Padişah çok gülmüş ve oradan sonra yayılmaya başlamış. Başka bir rivayette şu, Çin ve Hindistan'da zaten bu gölge oyunları çok yaygındı. Oradan Araplara geçti, Araplardan da Türklere geçti. Bunu diyenler de var. Biz hangisinin yüzde yüz doğru olduğunu bilmiyoruz ama biz şunu biliyoruz. Hacivat ve Karagöz diye bir şey var. Bizde çok ünlüdür, çok yaygındır. Genelde Ramazan gecelerinde çocuklar mutlu olsun, eğlensin diye yapılır. Tamam, Hacivat ve Karagöz. Biz anladık hocam, Hacivat'la Karagöz var. Karagöz okumamış, halk ağzıyla konuşan, söylenen birçok sözü ve kelimeyi yanlış anlayıp ters anlamlar yükleyen bir tiptir. Yani kalın kafalı dediğimiz, laftan anlamaz dediğimiz tiptir. Hacivat ise öğrenim görmüş, medrese diliyle konuşan, bilimle ilgilenen ve görgü kurallarına uyarak çevresini etkileyen bir tiptir. Sürekli Karagöz Hacivat'la atışır. Hacivat da sürekli Karagöz'ü e, doğru yola itmeye çalışır. Ona bir şeyler öğretmeye çalışır. Sonunda hep kavga ederler. Karagöz Hacivat'ı hep döver.
Peki başka kimler var? Çelebi var, Zenne var. Zenne o dönemde kadın kılığına girmiş erkek oyunculardır. Aklında bulunsun. Tiryaki, Matiz, Beberuhi, Tuzsuz Deli Bekir, Zeybek, Külhan Bey'i, Himmet, Acem, Arap, Yahudi gibi kişiler bulunmaktadır. Acem İranlı, Arap e biliyorsun, Yahudi biliyorsun. Bunlar bir milleti temsil eden karakterler. E, Zenne kadın kılığına girmiş erkek. Matiz sarhoş, Tiryaki sarhoş. E, Bebe Ruhi cüce, kısa boylu, komik bir tiptir. Tuzsuz Deli Bekir'le Külhan Bey'i e, böyle baba yiğittir. Hey Tulan var mı bana yan bakan gibisinden. Zeybek biliyorsun Egeli, Efe. Buna Efe de derler. Yani böyle çeşitli karakterler var. Hacivat'la Karagöz sürekli birbiriyle konuşmuyor. Ara ara sahneye bu tipler de girip çıkıyor. Olayı zenginleştiriyor dostum. Peki Hacivat ve Karagöz'ün genel özellikleri nedir? Öncelikle çocuklar bu bir halkın ürünüdür. Bak bunu bileceksin. Halkın ortak ürünüdür. Yani Hacivat ve Karagöz'de genelde Osmanlı toplumundaki o durumlar, Osmanlı toplumundaki hikayeler anlatılır. Karagöz oyunu doğaçlamaya dayanır, yazılı bir metni yoktur. Ya hocam neden yazılı metni yok? Aslında belirli konular var, belirli hikaye konseptleri var ama her seferinde doğaçlama, irticalen oynanıyor. Doğaçlama şekilde gidiliyor. Karagöz deriden kesilmiş tasvirlere ışık yansıtılmasıyla sahnelenen bir tiyatro çeşididir. Şeyh Küşteri hani sarığını açıyordu, onu çarşaf gibi seriyordu, arkasına bir mum yakıyordu, çarıklarını çıkarıp Hacivat'la Karagöz gibi konuşturuyordu. Orhan Gazi'yi güldürüyordu ya, bak aklına oradan gelsin. Doğuşu böyleymiş. Karagöz perdenin arkasında bulunan hayali ya da hayalbaz tarafından oynatılmakla birlikte yine hayalbaz tarafından seslendirilir. Bak bir paragrafta hayali, hayalbaz falan görürsen işaretle geç. Oyunda hayaliye yardım eden, tef çalarak şarkı söyleyen kişiye yardak denir. Hani birbirinden ayrılmayan, böyle sürekli birlikte gezen insanlara ne derler? Geldiğine yardakçısı derler değil mi? Bak yardak buradan geliyormuş. Karagöz oyunundaki yardımcıya ne deniyormuş? Yardak. Aklında bulunsun. Yardımcı, yardak. Buradan aklına gelebilir. Ya da yardan aklına gelebilir. İnsanın sürekli yakınında olan, ona yardım eden kimdir? Onun yaridir değil mi? Onun yarıdır. Heh, yardak. Oradan aklına gelebilir. İstediğin şekilde kodla dostum. Bu oyunun kurucusu Şeyh Küşteri olduğundan sahnede Küşteri Meydanı olarak adlandırılmaktadır. Yani şu arkadaki sahne var ya, bunun adı Küşteri Meydanı'ymış. Karagöz oyununun kişileri Osmanlı toplumunun kültürel özelliklerini yansıtmaktadır. Biz o zamanlar üç kıtaya hakim değil miydik? Öyleydik. E tabii ki Acem olacak, Yahudi olacak, Arap olacak değil mi? Bak bunlar çok önemli. İşte Himmet mesela kaba saba bir tiptir. Himmet güçlü kuvvetlidir. Bak sürekli bir e, var yani bir kabadayılık var ya da bir yabancı var. E, kafası güzel sarhoş var, işte dindar var. Tuzsuz Deli Bekir var, hey Tulan var, Zenne var daha kibar böyle. Bak aklında bulunsun. Her türlü insan tipi karşımıza çıkıyor dostum. Karagöz'de tef, zil, basit bir düdük yardımıyla oyuna müzik eşlik eder. Evet, zaten en başından da söylemiştik.
Usta çırak geleneği içinde sürdürülmektedir. Geleneksel Türk tiyatrosunun hepsinde bu var dostum. Meddah'ta da var, orta oyununda da var, Karagöz'de de var. Hep bir usta çırak geleneği var, aklında bulunsun. Bunu hepsi için söyleyebilirsin. Karagöz oyununun Ramazan'daki ilk gecesine mandıra, son gecesindeki oyuna ise meyhane denir. Bak, bu bilgi çok güzel. Bu bilgi karşına çıkarsa işaretleyip geçiyorsun. Bu bilgi çok önemli bir bilgi. Karagöz oyununun Ramazan'daki oynanan ilk gecesine, yani Ramazan'daki ilk oynanan Karagöz oyununa mandıra oyunu, son geceki oyuna da meyhane oyunu derler. Bunu aklında tut. Karşına çıkarsa bak bunu sorabilirler. Aklında bulunsun dostum. Karagöz'ün bölümleri var. Şimdi bir tiyatro tamam. Bunun bölümleri olmayacak mı? Olacak. Öncelikle şunu bil. Mukaddime, yani giriş bölümü var. Sonra muhavere, yani söyleşme bölümü var. Karşılıklı konuşma bölümü var. Sonra fasıl. Bak bu fasılı asıl diye kodla. Çünkü ben sana fasılı anlatırken oyunun asıl bölümü diyeceğim. Fasıl, asıl. Neymiş dostum? Fasıl, asıl. Fasıl, asıl. Oyunun asıl bölümü fasıl. Tamam mı? Aklında bu şekilde tut. E sonra ne oluyor? Oyun tabii ki bitiyor. O zaman neymiş? Mukaddime, yani giriş. Muhavere, yani söyleşme. Sonra bir fasılımız var. Sonra da bir bitişimiz var. Yani dört bölüm dostum. Peki mukaddime, giriş neymiş? Hacivat'la Karagöz'ün çatışmasına kadar olan kısım giriş bölümüdür. Perde aydınlatıldıktan sonra Hacivat müziği eşliğinde bir semai okur. Semai dediğin senin e, kısa bir şiirdir. Tamam mı dostum? Yani bir şiir okuyormuş. Semai bitince of hay hak diyor ve perde gazeli denen bir şiir okunuyor. Tamam mı? Sonra Karagöz'ü davet ediyor. Ne yapıyor? Karagöz Hacivat'la işte e, hani bunu davet ediyor ya. Niye gürültü çıkarıyorsun? Ben ne güzel evimde uyuyordum, dinleniyordum. Niye beni uyandırdın falan diyor. Geliyor. Hop bir kavga gürültü çıkıyor. Bu bizim oyunumuzun girişi. Tamam mı dostum? Bak perdeye gelir kavga ederler. Yani ilk kısımda bak sana şöyle özetleyeyim. Girişte ne oluyormuş? Hacivat sahnede bir şiir okunuyor. Ne oluyor? Daha sonra Hacivat Karagöz'ü davet ediyor. Karagöz de beni niye çağırdın Hacı Cavcav falan diyor. Kızıyor buna. Ne yapıyorlar? Kavga etmeye başlıyorlar. Bu bizim girişimiz. Girişte of hay hak, buna dikkat edeceksin. Perde gazeli, perde gazeline çok dikkat edeceksin. Tamam mı? Bunlar girişte. E daha sonra muhavere. E bunun diğer ismi söyleşme değil mi? E tamam. E Karagöz Hacivat'la buluşmadı mı? Yani bunlar artık aynı sahnede, aynı dekorun içinde değil mi? Evet. E o zaman ne yapacaklar? Boş mu duracaklar? Yani kukuman kuşu gibi birbirlerine mi bakacaklar? Hayır, bunlar söyleşecekler. Bak karşılıklı konuşacaklar. O yüzden ezberleme. Hacivat ne diyor? Vay Karagöz'üm, iki gözüm merhaba. Bak ne yapıyor? Başlıyorlar konuşmaya karşılıklı böyle.
Lak lak lak. O ona bir şey söylüyor, o ona bir şey söylüyor. İşte genelde Karagöz bunu hep yanlış anlıyor falan. Şimdi sonra fasıla geliyoruz. Fasıl bizim oyunumuzun artık ciddi ciddi asıl konunun olduğu bölüm. Asıl bölümdür. Aklında bulun. Fasıl asıl. Bu bölümde çeşitli tipler oyuna katılır. Tamam. O zaman giriş ve muhaverede sadece Hacivat'la Karagöz vardı. Fakat fasıl bölümünde ne oldu? Bizim o Zenne, Çelebi, Matiz, Külhan Bey'i, Tuzsuz Deli Bekir, işte Acem, Himmet, işte o saydığımız karakterler var ya hani bir sürü. Onlar da işin içine giriyorlar artık. Bak genellikle kendi ağız şive özellikleriyle konuşuyorlarmış. Aynen. Yani mesela Erzurumlu geliyorsa Erzurum ağzıyla konuşuyor. İşte Efe geliyor mesela Egeli ağzıyla konuşuyor falan. İşte Tuzsuz Deli Bekir geldiğinde ey Tulan var mı bana yan bakan, anamı kesen ben babamı kes... Hani var ya hani bak bu şekilde. Yani karakterin tamamen kendi özellikleriyle bir konuşması var. Zaten bu olayı oynamak, yani bu işi yapmak öyle kolay değil. Çok iyi bir şekilde o şivelere hakim olmak zorundasın. Konuşmalara bazen Hacivat da karışır. Konuşmalarda komiklik ağır basar. Olaylar bir yerde düğümlenir. E, bir zahmet değil mi? Sonunda başka bir tipin perdeye gelmesiyle düğüm çözülür. Peki bitiş nasıl oluyormuş? Bu bölümde tekrar Hacivat ile Karagöz'ün konuşmaları olur. Konuşma kavgaya dönüşür. İşte Karagöz Hacivat'ı döver. İşte sonunda gider. Hacivat da ne der? Yıktım perdeyi eyledim viran, varayım sahibine haber vereyim hemen der. Hop! Oradan Karagöz'ün sesi gelir. Ne kadar sürçülisan ettiysek affola falan derler. Bir sonraki oyunun olduğu yeri söylerler. Burada olayımız biter. Yani senin Karagöz'le Hacivat dediğin tamamen bu. Sen Karagöz'ün bölümlerini bil, hangi tipler olduğunu bil. O soruyu kesinlikle çözersin dostum. Devam ediyorum orta oyunu. Bak orta oyunu Karagöz'le Hacivat'ın aynısı. Ben sadece Karagöz'le Hacivat'ı bir perdenin arkasında mum ışığında elimde kuklayla oynatmıyorum. Gerçek insanlarla bunu oynuyorum. Karagöz oluyor Kavuklu, Hacivat oluyor Pişekar. Bu kadar basit bak. Orta oyunun kişileri kimmiş? Pişekar, Kavuklu. Kavuklu, Karagöz, Pişekar, Hacivat. Bak diğer tipler zaten birbirinin aynısı. Zenne, Yahudi, Acem, Kürt, Ermeni, Arnavut, Kayserili, Frenk, işte Denyo, Simitçi, Matiz, Arap, Muhacir, Külhan Bey'i. Bak neredeyse birbirinin aynısı. Bak Karagöz'ü alıyorsun tiyatroya, kanlı canlı oyuncularla bir tiyatroya çeviriyorsun. Ne oluyor sana? Orta oyunu deniyor. Ya ortada, ortalık bir meydanda oynandığı için zaten bunun adı orta oyunu. Basit düşün dostum. Şimdi gel bir seninle konuşalım. Geleneksel Türk tiyatrosunun birçok bakımdan Karagöz'e benzeyen ama canlı oyuncularla oynanan türü orta oyunudur. Karagöz'e çok benziyor. Karagöz'le Hacivat'ın canlı oyuncularla oynanan hali. Aklında böyle tutacaksın. Daha eski kaynaklarda bu oyun kol oyunu, meydan oyunu, taklit oyunu, zuhuru gibi adlarla adlandırılmıştır. Orta oyunu han ya da kahvehane gibi kapalı yerlerde de oynanmakla birlikte genel olarak açık yerlerde ortada oynanan bir oyundur. Adı zaten o yüzden orta oyunu.
Seyircilerin çevrelediği boş, meydanlık bir alanda oynandığı için bu ismi almıştır. Oyunun oynandığı yuvarlak ya da oval alana palanga denir. Bunu birazdan konuşacağız. Ben birazdan senin kafanda canlandıracağım dostum. Oyunun dekoru yeni dünya, işte dükkan, bunları konuşacağız. Bunları burada konuşacağız. Oyunun en önemli iki kişisi Kavuklu ile Pişekar'dır. Kavuklu Karagöz oyunundaki Karagöz'ün karşılığı, Pişekar da Hacivat'ın karşılığıdır. Bunların hepsini konuşacağız. Orta oyununda da gülmece öğesi Karagöz oyunundaki gibi yanlış anlaşılmalara, nüktelere, gülünç hareketlere dayanır. Usta çırak, bak bunu öğrendin artık, usta çırak hepsinde var. Bak bu çok önemli. Şurası çok önemli. Pazat adı verilen diploma alınırsa oyuncu olmaya hak kazanılır. Orta oyununa ben canım sıkıldı kalkayım da bir orta oyunu oynayayım diyemiyorsun. Bunun için pazat adı verilen bir diploma var. O pazatın varsa sen bu oyunu oynayabilirsin. Çünkü bunlar herkesin yapabileceği şeyler değil. Bunlar yetenek isteyen, gelenek, görenek isteyen şeyler. Aklında bulunsun. Şu pazat çok önemli. Bunu bir yere mutlaka not al. Şimdi biz Karagöz'le Hacivat'ı oynarken tamam bir tane perde vardı. Perdenin arkasında bir ışık vardı. Böyle kuklalar gölge oyunu şeklinde oynuyorduk. Ama orta oyunu gerçek can, kanlı canlı insanların oynadığı oyuna dönüşünce e, bazı şeyler lazım geldi. Mesela sandık odası. Ne yapacaksın? Sandık odası. Yani gösteri için gerekli olan eşyaları koyduğun oda. Ya Karagöz'de böyle bir şeye gerek yoktu. Ama ben gerçekten kanlı canlı insanlarla bunu oynayacaksam e, benim bir dekor odasına ihtiyacım yok mu? Var. İşte bunun adı sandık odası. Sonra bir kapıya ihtiyacım var. E ben sahneye nereden girip çıkacağım? Oyuncular nereden girip çıkacak sahneye? Değil mi? Sonra çalgıcının yeri var. Orada zurna çalıyor, ufak düdük çalıyor, değil mi? E çalgıcı tam meydanın ortasında çalamaz. Oyunu oynayanların dikkati dağılır. Demek ki çalgıcının da ayrı bir yeri var. Sonra dükkan dediğimiz bir yer var. Genelde bu kavuklunun iş yeri oluyor. Pişekar sürekli kavuklunun hayatına müdahale ediyor. Ona bir iş bulmaya çalışıyor, ona bir dükkan açmaya çalışıyor. Yani kavukluyu etkilemeye çalışıyor. Genelde de dükkan kavuklunun iş yeri oluyor. Sonra meydan. Meydan bizim oyunumuzu oynadığımız yer. Yeni dünya var. Yeni dünya genelde ya evdir ya hamamdır dostum. Bak şura çok önemli. Mevki erkeklerin seyrettiği yer, kafes kadınların seyrettiği yer. Ya o zamanlar, eski zamanlar, şimdiki gibi modernlik yok. Kadın erkek bir arada seyretmiyor. Kadınlar bir köşede seyrediyor, erkekler bir köşede seyrediyor. Kadınlarınkine kafes demişler, erkeklerinkine mevki demişler. Aklında şöyle tut. Erkekler futbolu çok sever. Futbolda da mevkiler vardır, değil mi? Heh, mevki görünce aklına erkekler gelecek, kafes deyince kadın gelecek. Parmaklık dediğimiz bir yer var. Bu da şu. Oyun oynanan yerle seyirciler arasındaki e, bu tel örgü gibi düşünebilirsin ya da küçük hendekler ya da küçük böyle tümsekler ya da tahta parçalar ya da ne bileyim ufak bir ip gerilmiş olabilir. Ne olduğu hiç önemli değil. Seyirciyle oyun oynanan yer arasında e, araya konan şeye artık ne olduğu önemli değil. Buna parmaklık denir. Bazen ip gerilir. Bazen böyle sandalyeler yerleştirilir. Bazen Hafif bir tül çekilir. Bazen işte tahtalar konur. Buna parmaklık denir dostum. Artık o oyunun oynanacağı yerin e, sosyal durumuna göre değişebilen bir şey. Peki orta oyununun bölümleri yok mu? Karagöz'ün vardı. Bunun da var. Yine bir girişimiz var. Bak buna prolog ya da mukaddime. Mukaddimeyi artık anladın. Giriş mukaddime. Mukaddim etmekten, tanıtmaktan geliyor. Prolog. Prolog görürsen aklına giriş gelecek, aklında bulunsun. Muhavere, söyleşme. E tamam, Karagöz'ün aynısı. Fasıl, yine asıl oyunun oynandığı yer Karagöz'ün aynısı. Bitiş. E Karagöz'de de bitiş vardı. Yine aynısı, tamam mı? Karagöz'ün aynısı. Sadece sen Karagöz'ü alıyorsun, kanlı canlı oyuncularla sahnede bir meydanda oynuyorsun. Sahne demek aslında doğru değil. Bir meydan desek e, kahve olur, işte bir pazar olur, e, bir meydan olur. Mesela saman meydanı, mal meydanı, işte e, ne bileyim herhangi bir meydan. Yani mümkün olan, müsait olan insanların olduğu her yerde işte bu e, az önce saydığım işte bölümleri kurarsan çıkıp oynarsın dostum. Peki giriş bölümünde ne varmış? Zurnacı pişekar havası çalar. E az önce de Karagöz, Karagöz'de Hacivat'ta da az önce de Hacivat perde gazeli okumuyor muydu? Bak ne kadar benziyor birbirine. Pişekar elinde paştav ile gelir, seyirciyi selamlar. Bu paştav dediğin şey e, tahta e, ses çıkaran bir e, alet gibi düşünebilirsin dostum. Muhavere söyleşme bölümünde kavuklu havası çalar, kavuklu ve kavuklu arkası gelir. Bak kavuklunun yanında sürekli bir kavuklu arkası vardır. Bunlar bazen birbirleriyle itişirler, kakışırlar, birbirlerine laf sokuştururlar ama birbirlerinden asla hiç ayrılmazlar dostum. Kavuklunun Kavuklunun arkasında mutlaka bir kavuklu arkası vardır. Bak burada da zaten görüyorsun. Bak görüyor musun? Burada pişekar var, burada kavuklu var. Bak burada da kavuklunun arkası var. Sürekli bunlar yan yanadır. Tamam dostum? Muhavere söyleşme bölümünde Karagöz'de olmayan bir şeyler var. Azbar ve tekerleme adı verilen iki tane bölüm var. Bak bunları bileceksin. Azbar bölümünde kavuklu ile kavuklu arkası çekişmeye başlar. Kavuklu ile kavuklu arkasının çekişmeye başladığı yer azbarmış, tamam mı? Tekerleme kısmında ise kavuklu olağanüstü bir olay anlatır. İmkansız şeyler saçmalar, böyle eveler geveler, işte hani bu aslanı çakıyla mı öldürdün Ziya var ya, hani onun gibi düşünebilirsin. En sonunda kavuklunun meğer rüya görüyormuş. Rüya gördüğü ortaya çıkar, tamam mı? Tamamen böyle eğlenmeye yönelik. İzleyip gülüyorsun. O kadar güzel ki keşke günümüzde yine olsa da izlesek. Sonra fasıl, asıl konunun anlatıldığı bölüm. Fasıl, asıl, fasıl, asıl. Aklında bu şekilde tutabilirsin. Pişekar kavukluya yardım eder, ona iş kurar, ev ya da dükkan bulur. Tamam, bunu zaten konuşmuştuk. Bitiş, oyunun bittiğini haber veren bölümdür. Oyuncular eğer bir sürçülisan ettiyse ya da birisinin kalbini kırdıysa seyirciden özür diler. Diğer oyunun oynanacağı yeri, tarihi anlatır. Böyle bir anımsatma yapar. Zurnacı bitiş havası çalar, toplanır giderler dostum. Olay tamamen bu. Olay, olay tamamen bu. Olay bu kadar basit. Geldik Meddah. Meddah tek kişilik bir gösteriktir dostum. Meddah da asıl olan anlatmadır. Bak şuradaki abimiz, bu bir meddah.
Yüksekçe bir yerde topluluk karşısında taklit, güldürü gibi tekniklere dayanarak hikaye anlatan kişiye meddah denir. Meddahlık için tek adamlı tiyatro diyebiliriz. Genelde doğaçlama şeklindedir. Yine ya da belli bir hikaye, belli bir konu üstünden gidilir ama doğaçlama olarak anlatılır. Asla yazılı bir şey yoktur dostum. Dekor olarak genellikle bir sandalye, mendil, değnek kullanılır. Bak görüyor musun sandalye? Bak şurada bir mendili var kırmızı. Elinde de bir değnek, bastonu var. Görüyorsun değil mi? Sıkıştırmış. Tamam. Meddah tüm kişilikleri kendi üzerinde toplayan bir oyuncu olarak yorumlanabilir. O zaman bunu şöyle diyebilir miyim? Mesela bir hikaye anlatırken o an bir Karslıyı anlatıyorsa Karslı gibi konuşuyor değil mi? Aa, ne yapıyorsun? Ha, geldin mi buraya falan filan. İşte karşısındaki İzmirli ise geliverdim durum ne yapayım işte benim komşu çocuğu geldi ona bir şeyler hazırlayıverdim falan diyor. Bak kimlerle konuşuyorsa hangi oyunda anlattığı hikayedeki karakterler neredeyse demek ki onun taklidini yapıyor, ona göre konuşuyor. E, elindeki baston, mendil, değnek ne işe yarıyor anladın mı şimdi? Mesela bir kadının taklidini yapacaksa mendili böyle ağzına kapatıyor, öyle taklit yapıyor. Ya da bir yaşlıyı oynayacaksa elindeki bastonla oynuyor. Ya da bir genç beyefendiyi oynayacaksa bastonu böyle sallıyor sallıyor, böyle akrobatik hareketler yapıyor falan. Hiç meddah izlemediysen izlemeni tavsiye ederim dostum. Meddah anlatacağı öyküye geçmeden önce hak dostum hak diyerek şu beyitle başlıyor. Bak giriş şu. Hak dostum hak. Söyledikçe sergüzeşti verir bezme letafet. Dinle imdi benden iyi acizden hoş bir hikaye. Yaşadıklarını anlattıkça meclise neşe verir. Şimdi aciz kulundan bir hikaye dinle. Görüyorsun değil mi? Bak meddahlık tamamen bu. Geldim köy seyirlik oyunlarına. Geleneksel Türk tiyatrosunun en ilkel, en basit hali olan köy seyirlik oyunları perde, dekor, kostüm, aksesuar olmadan kırsal kesimlerde oynanır. Elinde ne varsa, elindeki imkan neyse tamamen onları kullanıyorsun. Yani bir orta oyunu gibi hazırlık yapmıyorsun. Yani bir sandık odası falan yok. Kadınların izleyeceği kafes, erkeklerin izleyeceği mevki, araya o parmaklık yok. Sen köydesin abi, işin gücün var, tarlayı sürmüşsün, akşam canın sıkılmış, e televizyon yok, bilgisayar yok. E ne yapacaksın? E köy seyirlik oyunları var, gideceksin onları izleyeceksin. Yani basit düşün, asla ezberleme. Elindeki imkanlar neyse o. E köyde de sahne, dekor, perde, kostüm bunlar var mı? Yok. Bir senaryo var mı? Yok. Basit düşün. Uzun kış aylarında, bak uzun kış aylarında düğünlerde, bayramlarda ya da yılın belirli günlerinde köylülerin oyun yapma, oyun çıkarma adı altında bereket, bolluk, sağlık, yeni yıl karşılamak amacıyla oynadığı törensel içerikli oyunlardır. Hani ben sana dersin girişinde dedim ya, ilkel duygular var. E, tamamen bu. Adam diyor ki ya biz bunu oynayalım, belki bize bereket getirir. Belki bugünkü neşemiz yıl boyu sürer, yıl boyu, yıl boyu devam eder. Gerçekten de öyledir. Gülümsemek bulaşıcı bir şeydir. Birisinin güldüğünü görünce senin de gülesin gelir. Kemal Sunal buna örnek değil mi? Adam hiçbir şey söylemeden bizi güldürüyor mu? Güldürüyor. Bu kadar basit dostum.
Köy tiyatrosu özel bir sahneye, kostüme sahip değildir. Bunu zaten konuştuk. Köy halkı yaşadıkları herhangi bir olayı ya da sıkıntıyı, bak sıkıntı, taklitler ve ağız özellikleriyle güldürü haline getirerek herhangi bir meydanda sergiler. Bak bilerek buraya sıkıntıyı da yazdım. Neden? Bazen çünkü cenaze merasimi falan da oluyor. Sanki birisi ölmüş, diğerleri böyle başında ağıt yakıyormuş gibi oyunlar falan da var. İlla böyle kahkaha atacaksın, güleceksin diye bir şey yok. Bazen dramatik şeyler de olabiliyor dostum. Şimdi bizim göstermeye bağlı geleneksel Türk tiyatrolarımız bunlardı. Gel birazcık yakından konuşalım. Tabii bunun bir de modern tiyatrosu var. Melodramı var, dramı var, trajedisi var. İşte bak modern tiyatro da var. Ama bunlar modern tiyatrodan birazcık daha farklı değil mi? Neden? Bu daha çok bize has. Modern tiyatroda daha çok dekor olur, sahne olur. Bizde dekor yok, sahne yok. Modern tiyatroda bir senaryo olur, bir yönetmen olur. Bunlarda bizde gelenekselde yönetme yok. Bir senaryo yok. Bak aklına tamamen geleneksel olduğu gelsin. Tamamen e, insanların ihtiyaçlarından doğduğu gelsin. Sen Osmanlı'da yaşayan bir insansın. Ya televizyon yok, bilgisayar yok. Arkadaşlarımla bir Starbucks'a gideyim de white chocolate mocha içeyim diye bir şey yok. Sen ne yapacaksın? Elinde bunlar var. Bir Karagöz geldi mi Ramazan'daysan ne yapacaksın abi? İçeceksin bozanı, izleyeceksin Karagöz'ü. Heh. Bu kadar basit. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Ee, yeni videolarla görüşmek üzere. Beğendiysen lütfen beğenmeyi unutma. Abone değilsen abone olmayı unutma. Bu Emek hocanı sevindir. Allah da seni <laughs> sevindirsin. Hocam yine dilencilik modundasın. Dilencilik modon. Peki bay bay. Görüşürüz. Git ders çalış. See you later.